Anadolu'dan çıktık gurbetin yollarına. Rabbim yardım eylesin tüm kullarına. Evet sevgili izleyenler, şu anda Samsun'un Bafra ilçesine bağlı Gökçekent köyündeyiz. 3500 tavuğu varmış. 10 dönümlük meyve bahçesine salmış ve yörede de köy yumurtası olarak ün yapmaya başlamış. Evet efendim, sizi tanıyalım.
Evet. Adım Hüseyin Yavuz. Çiftliğin sahibi.
Sayın Yavuz, gerçekten bunlarla içli dışlı insanlardan hiç kaçmıyorlar.
Evet.
Yani gerçekten biz detay görüntüleri alırken bile ayakkabılarımızın bağlarını bile çözdüler. <laughs>
Evet, doğrudur. İnsana çok yakınlardır.
Evet.
Doğada yaşadıkları için, safi de beni görüyorlar.
Evet.
Başka kimseyi görmedikleri için insandan hiçbir zaman kaçmadılar, kaçmayacaklar da.
Evet. Peki efendim, nereden aklınıza geldi böyle bir yatırım yapmak?
Efendim, kuş gribi nedeniyle köylerde tavuk bırakmadılar. Biz de köy yumurtasına hasret kaldığımız için böyle de bir imkanım vardı. İmkanları değerlendirmek için 3500 adetlik bir çiftlik salma tavuk köy yumurtası olarak üretime başlamışımdır.
Şu anda ne kadar bir alan şu meyvelik bahçe?
Şu anda erik bahçem var benim, 10 dönüm yer. 10 dönüm yerin bahçenin içerisinde 3500 tane tavuk yayılıyor. Yayılıma çıkıyorlar her gün.
Evet. Belirli uyku saatleri var.
Ve gördüğünüz gibi hepsi de bahçenin içinde yayılıyorlar. Ve akşamda olduğu zaman hava kararmadan, kararmak üzereyken ben çağırmadan yuvalarına geliyor.
Peki.
Kümese giriyorlar.
Peki efendim, günlük yumurta kapasiten, üretim ne kadar? Tam normale geçti mi?
Şu anda normale geçmedi. Daha bunlar yavru olduğu için şu anda bir ay, 1,5 ay sonra tam randıman olarak %80-90 oldu mu bana yetiyor.
Peki.
Ve Bafra'da da Halkına hemen hemen bu %70-80'lik üretim Bafra'nın halkına da yeter. Köy tavuğu olarak yumurtası.
Peki efendim, talep oldukça bu tesisi geliştirmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ileride öyle bir şey olursa yanına bir tesis de kurma imkanım var. Eğer talep olursa.
Peki şunu diyebilir miyiz Hüseyin Bey? Karadeniz bölgesinde tek bir tesis diyebilir miyiz? Var mı başka?
Şimdi doğal organik olarak yok. Benim bu köy tavuğu andırıyor. Ama normal organik olarak tabii ki var. Organik olarak.
Ama biz bu tabii o organik değil.
Organik yem veriliyor.
Bu doğal köy tavuğu.
Bu doğal. Doğal. Yem mem yok.
Ya bu anlamda yok herhalde.
Hiçbir şey yok. Yok. Organik olarak yani doğal organik oluyor bu tamamen.
Evet. Böyle bir tesis kurmak isteyecekler. Böyle köy tavuğu yapmak isteyenlere ne gibi önerileriniz olur?
Vallahi biz ilk kurduğumuz için çok acemilik çektik. Ama az çok öğrendik tabii ki her şeyini. Eğer öyle bir şey niyetleri varsa her türlü yardımcı olmaya hazırızdır.
Olmaya hazırsın. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Şimdi biz çocukluğumuzda bu köy yumurtalarıyla büyüdük. Doğal olarak.
Kaç yıl oldu siz bu köy yumurtasını tatmayalı?
Aşağı yukarı ben 50 küsur yaşındayım. 45 senedir ben köy yumurtası doğru dürüst köye gittiğimiz zaman binde bir yani yiyoruz. Fazla köy yumurtası gördüğümüz yoktu.
Evet. Yani yaklaşık yarım asırdır. Evet.
Aşağı yukarı 40 senedir yemiyoruz gibi bir şey.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Ben Osman Kiraz.
Efendim siz de köy ürünleri satıyorsunuz, pazarlıyorsunuz. Şu anda da burada köy yumurtası şey var, çiftliği var. Böyle doğal yerinde gördünüz, ettiniz.
Evet.
Pazarlamada sıkıntınız var mı?
Şu anda arkadaş yeni kurduğu için ben de alıyorum. Şurada 20 gündür ve halk daha güzel tuttu. Köy yumurtası olarak satılıyor ve yem olayları da doğada, çimende yayılıyor 10 dönüm yer üzerinde yumurtalarında.
Peki satışta müşteride nasıl herhangi bir?
Müşteri çok güzel tuttu. Ve her günde bayağı bir yumurtasını satıyorum arkadaşın.
Yani talep var.
Talep var. Var.
Uzun yıllardan sonra kendi tattıkları tadı çocuklarına ve torunlarına da mı tattırıyor?
Aynen, aynen. Evet, aynen.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Bir şey değil, bir şey değil. Sağ ol.
Esas mesleğim veteriner teknisyeni. Bundan seneler önce kuş gribi çıktı. Köy tavuklarını canlı canlı yok ettiler. Ben o zaman da içim sızlamıştı. Bir hastalık çıktığı zaman karantina olur. Hayvanları kümeslere koyarsınız. Hiç olmazsa sağlıklı hayvanların yaşamasını sağlardınız. Bu böyle olmadı. Bütün köylerdeki tavukları canlı canlı yok ettiler. Şimdi ben köye gittiğim zaman hastalıktan yaşayamıyorlar demişlerdi. Bir yaşlı adam elinde tek bir tavukla benim yanıma aşıya geldi. Dedim ki ya sen bir tane tavuk mu besliyorsun dedim. Evet dedi, yaşatamıyoruz dedi. Ya dedim, şehirde insanlar balkonda tavuk yaşatıyorlar. Sen utanmıyor musun dedim, bir tavukla buraya gel. Yaşamıyor. Gel gidelim bakalım kümesine dedim. Gittik kümesine. Orada canlının yaşaması mümkün değil. Rüzgar bir taraftan, Şeyde bakımsız bu şekilde.
Bakımsız herhalde.
Ben dedim size aşısını yapacağım. Bu köyde tavukçuluğu siz yeter ki yapın demiştim. 300 tavuk aşıladığım yerde 1500'e çıkarttık ve aşılanırsa Newcastle denen hastalığa karşı bu belli zamanlarda hastalık gelebilir. Ama sen de tedbirini alacaksın. Bugünkü çağda sen aklını kullanacaksın. Aklını kullanmayanların üzerine Cenab-ı Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'inde pislik yağdırırım. Yani pislik demek illaki pislik anlamında değil.
Evet.
İşte böyle başınıza bela gelir. Siz aklınızı kullanın. Hastalıklar gelmeden önce tavuklarınızı aşılattırın. Ben kiraz süte gittiğim zaman bana dediler ki ya bu tavuğun bunlar doğal olarak yetiştiriliyor. Köy tavuğuymuş ama renkleri kırmızı olduğu için, renkleri beyaz değil de yumurtaların renkleri beyaz kırmızı olduğu için bunlar köy tavuğu değiller.
Yumurtaların değil mi?
Bu böyle olmadığını tabii vatandaş bilmediğinden kaynaklanıyor. Her ırkın cinsine göre rengi yumurtanın değişir. Bunlar ne yaparsanız yapın kabuğu beyaz olmaz.
Beyaz yumurta olmaz. Evet.
Bunlar kırmızıdır. Beyaz olanlar regon cinsleri vardır. Onlar beyazdır. Bu arkadaşı ben de merak ettim. Bugün 10 dönüm erik bahçesinin altında şöyle diyor, kendisinden de konuştum. İnadına diyor köy tavuğu, inadına köy tavuğu.
Köy yumurtası.
Bizi diyor kuş gribi falan etkilemez. Ben aşısını yaptırıyorum. Bugüne kadar da hiçbir zayiat görmedim. Bu böyle devam ederse bunun etrafındaki köylüler de bunu örnek alarak yapacaklarına inanıyorum. Yani bir insan köyde durup da çocuğuna köy yumurtası yedirmiyorsa, köy tavuğu yedirmiyorsa köyde niye duruyor?
Evet.
Bu beni her zaman vicdanen rahatsız etmiştir. Arkadaşı kutluyorum. Başarılı olacağına da inanıyorum. Kendisine hayırlı kazançlar diliyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.